Use of each and every as an adjective. Each ve every sözcüklerinin sıfat olarak kullanımı. Each ve every sözcükleri bir topluluk ya da grup içinde tek şeyi göstermeleri nedeniyle isim ve fiilin tekil halleriyle birlikte kullanılırlar. Each ve every'nin anlamı her, her birdir. Örnekler: Each room has an A C. Her bir odanın kliması var. Tek bir şeyi gösteriyor arkadaşlar bunlar. Gördüğünüz gibi A C tek bir şey. Bu nedenle de isim ve fiilin tekil halleriyle birlikte kullanılıyorlar. Each'in anlamı her, every'nin anlamı her bir. Each child is having dinner right now. Her bir çocuk şu anda akşam yemeği yiyor. Gördüğünüz gibi is kullandık, tekil fiil. Each student was reading a book. Her bir öğrenci kitap okuyordu. Every mother loves her child. Her anne çocuğunu sever. Gördüğünüz gibi bu cümlede de yine loves, love fiili s takısı aldı. Tekil özne olarak kullandık. İsim tekil ve fiil de tekil. Every soldier wakes up early. Her asker erken kalkar. Every woman is beautiful. Her kadın güzeldir. Every ve each'in anlamı aynı gibi görünse de each daha küçük topluluklarda bireylerin durumunu belirtirken every daha büyük topluluklarda bütün grubun o birey gibi olduğunu belirtir. Thanks for watching.